Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Organon Analytics kurucu ortağı ve C E O'su Reyzi Pamir. Reyzi Bey ile birlikte bugün yapay zeka uygulamalarında Türkiye'nin konumunu konuşacağız. Yapay zeka ve makine öğrenmesi finans sektörünü nasıl etkileyecek? Yine yapay zeka uygulamaları şirketlere ne gibi faydalar sağlıyor verimlilik tarafında, maliyet tarafında bunu soracağız. Ee, bir de tabii ki yapay zeka uygulamaları için veri çok önemli. Türk şirketlerinde veri toplama kültürü ne, ne derecede gelişti soracağımız sorulardan olacak. Ama öncelikle Reyzi Bey, siz iki bankacının Netflix'in açtığı bir yarışma sonrasında e, bu yarışmaya katılarak bu şirketi kurmaya karar veriyorsunuz.
Evet.
Enteresan bir kuruluş hikayeniz var benim e, bildiğim kadarıyla. Bunu seyircilerimizle de paylaşmanızı isteyeceğim. Tabii ki neden böyle bir şirket kurdunuz ve neler yapıyorsunuz? O şekilde devam edelim.
Elbette. Ee, öncelikle merhabalar Sefer Bey. Ee, size ve tüm izleyenlere e, iyi günler dilerim. Ee, biz Türkiye'nin en büyük e, ikinci bankası diyeyim isim vermeden. E, orada e, iş analitiği ve makine öğrenmesi birimini kurdum ve e, otuz beş kişilik bir ekiple birlikte de e, yöneticiliğini yapıyordum. E, Ömer Faruk Alış'la birlikte, ki kendisi de aynı ekipte çalışıyordu. Aslında e, bankada da gördüğümüz karar verme mekanizmalarının e, zaman içerisinde makine öğrenmesi teknolojilerine devredilmesinin banka açısından büyük avantajlar sağladığını gördük. Fakat burada ortaya çıkan şey, banka içerisinde karar verilmesi gereken noktaların çok fazla olmasıydı. Ben ilk ilgili bankaya girdiğim zaman bankada iki tane iş problemi için makine öğrenmesi teknolojisiyle çözüm üretilmişti. Ben şirketi kurup bankadan ayrılacağım zaman bu rakam yaklaşık üç binlere yaklaşmıştı ve daha gidecek yolu vardı. Gördüğümüz bir başka şey de aslında bu işi yapabilecek yeteneklerin sadece Türkiye'de değil bütün dünyada geçerli bir konu. Veri bilimcisi denilen yetenekte, kantitatif yeteneklere sahip kişilerin aslında iş gücü olarak çok zor bulunuyor olması ana problemdi. Yani birçok talebi karşılamak gerekiyor. Fakat bu talebi karşılayacak e, sayıda yetenek bulamıyorduk. Sonra Netflix'in e, iki bin altıda açtığı e, bir yarışma vardı. Kendi öneri algoritmalarını yüzde on geliştirmenin karşılığında bir milyon dolarlık bir ödül vaat ediyorlardı. New York Times'ta da e, haber olmuştur. Hala Netflix'in Netflix Prize sayfasında da liste yer alıyor. Yüzden fazla ülkeden elli binden fazla takım katıldı.
Biz de ilk e, yüz elli içerisinde yer aldık. Bu bize aslında daha geniş anlamda hem bu konuda oluşacak talep hem de aslında çeşitli dünya devlerinin bu konuyla ilgilerinin görmeye başladığımız anda da aslında bütün bir makine öğrenme teknolojisini otomatize etmek ve herkesin erişebileceği bir hale getirmek amacıyla şirketimizi kurduk.
Faaliyet olarak, faaliyet alanınızda ürün olarak neler var Reyzi Bey?
Kendi Automation Machine Learning dediğimiz, yani bütün bir makine öğrenmesi A I teknolojisini oluşturabilmek için baştan sona kadar izlenmesi gereken önemli bazı adımları, örneğin datanın tutarlılığı ve kalitesi veya ham datadan birçok sayıda değişken üretebilme otomatik vaziyette, bu milyonlara varabilen sayıya ulaşabiliyor. Örneğin bazı use case'lerde ham datadan ürettiğimiz değişken sayısı kırk milyonu bulabiliyor. E, ardından e, bunların öğrenme algoritmaları dediğimiz algoritmalarla en iyi şekilde öğrenilmesini ve parametre optimizasyonunun sağlanmasını bir başka önemli adım ve sonuçların da saydam ve hesap verebilir bir şekilde kullanıcıya aktarılması ve dokümante edilmesi bizce önemli bir adım. Bütün bu adımları otomatize eden ve aynı zamanda da bu adımların her birinin birer ürün olduğu ve kendisinin de sonuçta bir Organon A I platform dediğimiz Automated Machine Learning konusuyla alakalı bir ürünümüz var. Ve e, alt modüllerin her biri de yine teknolojiyi kullanmak isteyen kişilerin ilgili sorunlarını çözmek adına adreslediğimiz başka alt modüller de var.
Olarak baktığımızda hangi sektörlere yönelik hizmetler veriyorsunuz?
E, bu konu aslında A I konusunun bize e, neleri vaat ettiğiyle biraz yakından ilgili. A I konusunun aslında en büyük vaatlerinden biri insana ait alan bilgisi e, konusunu aslında ortadan kaldırması. Yani bütün bilgiyi veriden öğrenip sizin objektiflerinize, sizin kısıtlarınıza ve amaçlarınıza onun nasıl öğrenmesi gerektiğine dair verdiğiniz ipuçlarına göre e, öğrenmesi aslında A I konusunun bize vaat ettiği en büyük kazançlardan biri. Biz de e, size birkaç örnek birazdan vereceğim.
Sektör bağımsız ve iş problemi bağımsız olarak aslında birçok sektörde ve birçok iş probleminde çalışabiliyoruz. Birkaç örnek vermek gerekirse, örneğin Pegasus Hava Yolları bildiğiniz gibi uçuşlarında catering hizmeti vermekte. Her bir uçuşa yüklenmesi gereken catering malzemelerinin neler olduğu ve bunlardan kaçar adet yüklenmesi gerektiğine bugün algoritmalar karar veriyor. Veya Hopi bir e-commerce uygulaması. Bu uygulama içerisinde yaklaşık dokuz milyon kullanıcı, dört yüz elliden fazla teklif var. Dolayısıyla çözmeniz gereken dokuz milyon müşteri için uygun olabilecek dört yüz elli teklifi sıralamak. Bu problemi de örneğin algoritmalar çözüyor. Hatta sizin sektörünüzle ilgili de bir örnek vermek isterim.
Buyurun.
Rating tahminleri yapabiliyoruz. Sizin her bir içeriğinizin e, ilgili yayın tarihinde ne kadarlık rating alacağını içer, içeriye, içeriğin diyaloglarına, sosyal medya datasına, açık datalara, rakiplerinizin datasına bakarak ilgili içeriğin ne kadar rating alacağına veya maksimum rating alabilmek için hangi içeriklerden nasıl bir e, dizilim, sıralama yapmanız gerektiğini yine algoritmalar karar veriyor.
Peki biraz da finans sektörüne gelmek istiyorum. Yapay zeka ve makine öğrenmesi finans sektörünü nasıl etkiliyor ve nasıl etkileyecek? Önümüzdeki dönemde özellikle hangi alanlarda daha fazla kullanım göreceğiz finans sektöründe?
E, finans sektörü ve telco, aslında telekomünikasyon, e, bu konularda e, her zaman aslında öncü rolleri olan sektörlerden iki tanesi. Finans özelinde aslında bahsedersek bu dönemde gördüğümüz önemli konulardan biri, bunu dünyada da görüyoruz. Finan, bankaların şube ve A T M lokasyonlarını çok sıklıkla şu aralar değiştirmeye başladığını görüyoruz. Bizim örneğin bu konuda bankalara sunduğumuz servislerden biri, ilgili şube veya A T M'yi nereye açarsam maksimum kar edebilir. E, lokasyon konusunda yardımcı oluyoruz. Yine siber güvenlik konusunda e, bankaların e, sistemlerinde üretilmiş log file'lar üzerinde anomali e, tespiti yapıyoruz. Beklenmeyen hareketler, bunlar tahmin edebileceğiniz gibi e, tehdit ve risk oluşturabilen hareketler oluyor.
E, keza fraud, sahtekarlık konusu yine finans sektörü için e, içinde bulunulan hem Türkiye açısından hem de dünya açısından yine fraud, e, sahtekarlıkla ilgili trendlerin yükselmeye başladığını görüyoruz. E, bu konuda e, son derece e, fazla sayıda talep var ve Organon bu konuda da e, bu talepleri karşılı, karşılayacak çözümlerle e, sektöre yardımcı olmaya çalışıyor. E, bir diğer e, konu bildiğiniz gibi bankacılığın esası mevduatı toparlamak ve krediyi vermek. Burada da aslında e, hem faiz oranlarıyla ilgili durum, hem krediyi çeken açısından hem de mevduatı e, yatırımcı açısından e, bankaların aslında açıkladıkları tabela faizleriyle e, müşteriye bıraktıkları e, marjlar arasında e, bir boşluk var. Bunu müşterinin fiyat hassasiyeti veya kredi için uygun olup olmadığı gibi birçok kararın bileşeniyle ilgili müşteri için öncesinde e, katlanılan, banka açısından, pazarlama maliyeti açısından katlanılan maliyetten daha düşük düzeyde daha sağlıklı krediler, daha yüksek bir hacim veya mevduat açısından e, daha yüksek mevduat toplamayı e, başarabiliyoruz.
Peki bu yapay zeka uygulamaları genel anlamda, genel anlamda şirketlere verimlilik, maliyet ve e, gelir anlamında e, nasıl bir katkı sağlıyor?
Evet.
Biraz açabilir miyiz?
E, elbette ilk önce kendi gözlemlerimizden bahsedebilirim. E, ne tür avantajlar sağladığına dair. E, ardından da bu avantajları sağlamasının önünde isterseniz e, oluşan birkaç e, zorluk var. Bunlardan bahsedebilirim. E, bizim gördüğümüz aslında yatırımın geri dönüşü oranında e, sekiz katla yirmi beş kat, e, iki yüz elli kat arasında e, bir fark e, oluşturuyoruz. E, bu yatırımın geri dönüşü açısından. Nominal bir değer vermek gerekirse yaklaşık iki yüz elli bin dolarla yirmi milyon dolar arasında e, bir şirkete ilgili A I Machine Learning projesiyle ilgili katkı sağlayabiliyoruz. E, şirketlerin bu katkı sayısız bu arada e, Machine Learning veya A I proseslerini özellikle finans sektöründen bahsedersek uygulayabileceğiniz sayısız aslında nokta mevcut. Bugün beyaz yakalı, zor yetişen, kaliteli aslında kesimin e, bu tür şirketler içerisinde karar verdikleri her nokta aslında machine learning veya A I teknolojileriyle e, daha etkin hale geçirilebilir. Fakat buranın önünde ortaya çıkan problemlerden bir tanesi Uzun proje süreleri. Bu tür projeler mevcut şu andaki teknoloji e, ortalamasıyla aylara kadar uzanabiliyor. Aynı zamanda da projeleri çoklamak istediğinizde konuşmanın başında da bahsettiğim gibi bu sefer de yetenek kısıtına takılıyorsunuz. Bu ikisinin birleşimi bu projelerin bazılarının başarısız olmasına yol açıyor veya sürelerinin çok uzamasına yol açıyor. Bu durumda aslında zaten tahmin edebileceğiniz gibi yatırımın geri dönüşünü düşüren veya şirketleri bu konuda harekete geçme konusunda cesaretlerini e, azaltan bir hal alıyor.
Reyzi Bey, şimdi e, yapay zeka, makine öğrenmesi e, baktığımızda bu alan tabii insan kaynağı, kaliteli insan kaynağı, nitelikli insan kaynağı için çok önemli alanlar. Bu bağlamda kıyasladığımızda hem uygulamalar anlamında hem nitelikli insan kaynağı anlamında Türkiye e, nerede dünyaya ölçeğinde baktığımızda, bir de tabii ki e, bu uygulamalar için bahsettiğiniz yapay zeka ve makine öğrenmesi için veri çok önemli. Türk şirketleri kurumsal anlamda veri toplama kültürü oluştu mu? Ne durumdayız bu alanda dünyada? Bunu sormak isterim.
E, yetenek açısından aslında kantitatif, sayısal bölümlerden mezun olan e, kaliteli mezunlardan bahsediyorum. Aslında sayı yeterli fakat e, bu kesimin doğru olarak yönlenmediği veya kariyerlerini bu tür konulardan bir haber olarak oluşturabildiklerini görüyoruz. Bu yüzden de bu şekilde aslında e, üniversite öğrencilerini, e, yeni mezun olacak üniversite öğrencilerini veya yeni mezunları yönlendirecek in- inisiyatiflerin, e, odak noktalarının e, önemli olduğunu ve bunların çoğalması gerektiğini e, düşünüyoruz. Bu konuda çeşitli inisiyatiflerin alınması gerektiğine ne inanıyoruz ve bunların fayda sağlayacağını düşünüyoruz.
Bu noktada beyin göçü de çok önemli değil mi?
Bunu ke- kesinlikle tam da şu anda bundan bahsedecektim.
Bunu engellemek için de adımlar atılmalı.
Örneğin tanıdığımız birkaç Boğaziçi Üniversitesi'nden akademisyenin Google Brain'e gittiklerini biliyoruz. Yani dünyadaki bu konudaki e, yüksek teknoloji e, yerlerinden birisi. Fakat keşke e, bu akademisyenleri örneğin ülkede tutabilseydik. E, biz, bizim e, ölçeğimizde bir şirket için çok önemli e, olabilecek bir sayı vereceğim. Biz örneğin yurt dışına e, çok yüksek yetenekli yedi tane çalışanımızı aslında kaybettik. Bunların e, yaklaşık üç tane, üç tanesi e, Amerika Birleşik Devletleri ve e, artı bir Kanada'ya gitti. E, iki tanesi Hollanda'ya ve diğerleri Batı Avrupa'ya gitti. E, bunlar Organon'da yaklaşık dört sene çalışmış, e, machine learning konusunda en az master derecesine sahip, aynı zamanda da toplam bu tür teknolojiler konusundaki e, kariyerleri e, on yıldan fazla insanlardı. E, tüm bunları alt alta koyduğunuzda bu insanların yetişmesi için gereken yılları e, ve bu kalitedeki insanları elde etmenin aslında olasılığını düşündüğünüzde son derece kaliteli ve zor elde edilebilen kaynakları çok kolayca kaybettiğimizi görüyoruz. Umarım bu konuda da inisiyatifler alınıp burada bu tür insanların hem yaşayabilmesi hem de kariyerleriyle ilgili bu e, ilgilerini çekebilecek konular bulabilmelerini e, arzu ediyoruz. Bu yetenek bulma konusunda veya yeteneklerin aslında transferi konusunda e, Türkiye'nin haricinde de dünyada e, çeşitli ülkeler çeşitli sıkıntılar çekmekte. Örneğin Çin ve Amerika arasında Çinli öğrencilerin Amerika'da eğitim alıp sonra e, Çin şirketlerine gitmesi Çin açısı, Amerika açısından bir konu. E, yine aynı öğrenci kitlesinin örneğin Amerika'daki şirketlere girmesi Çin hükümeti açısından bir başka konu. E, dünyada e, machine learning veya A I teknolojileri konusunda evet olmazsa olmazlardan bir tanesi data ve bu datanın aslında sağlıklı ve tutarlı bir şekilde tarihsel olarak tutuluyor olması. E, bu data kültürü diyelim. Bu data kültürü de aslında dünyada çok geride değiliz. Yine önce olan sektörlerimiz var. Konuşmanın başında da belirtmiştim. Telekomünikasyon ve finans bu konuda yine öncülüğü yapıyor. Bizce e, üretim alanında, manufacturing'de aslında datanın birikmesi veya toplanması ve ilginç bir şekilde enerji sektöründe yeterince gelişmiş vaziyette değil. E-commerce'te gayet iyi bir konumdayız. Bunda çeşitli şirketlerin vizyoner yaklaşımlarının da çok etkili olduğunu zannediyorum, düşünüyorum. Çünkü toplanabilecek datadan daha fazlasını toplamayı bir kültür ve teknolojik altyapı olarak sağlamış vaziyetteler. Datanın toplanması ve nasıl toplanması gerektiğini ve data kaynaklarının nasıl çoğaltılabileceğine dair konuların önemli olduğunu ve datanın sağlığının, kalitesinin e, çok çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Çünkü çöp girerse algoritmaya çöp çıkıyor. Siz o datanın sağlığından önce toplayıp sonra da sağlığından emin olmalısınız ki elde edeceğiniz sonuçlar e, beklentilerinizle uyum içerisinde olsun. Aksi takdirde çok gördüğümüz bir problem. Hem de e, veri bilimcileri çok uğraştıran bir problem. Data, datanın sağlığı ve temizliğiyle ilgili o kadar çok ilgileniyorlar ki burada süreler uzuyor. Sonra da üretime aldıklarında sonuçlar yine data kalitesinden kaynaklı olarak e, beklentilerini karşılayamayabiliyor. Bir diğer e, konu e, aslında yapılması gereken cazibe projeler. Örneğin yerli otomobil aslında bu cazibe adı altında söylenebilecek projelerden biri. Takip ediyorsunuzdur. Örneğin Tesla'da otonom araçlar konusu aslında otonom tarafı veya SpaceX'te e, astronotsuz veya kullanıcı olmaksızın kendi başına hareket edebilen roketler aslında görüntü işleme ve karar verme mekanizmalarının makine öğrenmesi ve A I teknolojileri ile yönetilmesi sonucu oluşmuş konular. Dolayısıyla da büyük başlıklar altında aslında yaratılabilecek alt konunun çözümüne dair alt başlıkların da hem beyin göçü hem de genel olarak aslında e, politik anlamda e, bir yatırımın bir ülke açısından, gelecekte katma değeri çoklama açısından nereye yapılması gerektiğine dair e, önemli başlıklar olduğunu düşünüyorum.
Şimdi Reyzi Bey, son üç dakikamız kaldı. Hızlıca şirket olarak yurt dışı planlarınız ve ihracat planlarınız var mı? Çünkü çok önemli katma değerli ihraç Türkiye için.
Evet.
Bir de e, tabii ki dokuz yıldır faaliyette olan bir e, şirketsiniz.
Evet.
Dolayısıyla yatırımcı aldınız mı ya da almayı planlıyor musunuz?
Okey. Yatırımcı konusundan başlayarak söylemek gerekirse aslında hem yurt içinden hem de yurt dışından birçok yatırımcı aslında teklifte bize bulundu. Fakat yatırımcıların beklentilerini karşılamak ve bizim aslında Organon'u kurarken gitmek istediğimiz yön tam birbiriyle uyumlu olmayabilirdi. Biz Organon'un gitmek istediği yönü daha fazla umursayarak aslında yatırımcılara e, bu zamana kadar e, olumsuz cevaplar verdik. Yurt dışına açılma konusuyla birleştirirsem iki konuyu, biz gerçekten iddialı bir şirketiz ve yurt dışında e, rekabet edeceğimiz şirketler gerçekten işte Google, Facebook, Daiichi, Alteryx gibi e, minimum sekiz milyar dolar değerlemede olan şirketler. Bu şirketlerin teknolojileriyle rekabet edebilecek hale gelmeyi bekledik ve aslında bunu iki bin yirminin ortalarında gerçekleştirdik ve e, çok hızlı bir şekilde üç tane e, pazara girdik. Bu e, Birleşik Arap Emirlikleri e, coğrafyası, Kanada ve Amerika Birleşik Devletleri pazarıydı. E, yakın zamanda da Batı Avrupa ve İngiltere e, pazarlarına girmeyi planlıyoruz. Bu yaklaşımımızı destekleyecek stratejik yatırımcılara evet şu anda daha sıcak bakıyoruz artık.
Peki Reyzi Bey, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Rica ederim. Çok teşekkürler. İyi günler.
Finansal teknolojinin bugün sonuna geldik. Konuğumuz Organon Analytics kurucu ortağı ve C E O'su Reyzi Pamir'di. Reyzi Pamir'le birlikte yapay zeka uygulamalarında Türkiye'nin konumunu, yapay zeka ve makine öğrenmesi finans sektöründe neleri değiştirecek üzerinde durduk. Türk şirketlerinde veri toplama kültürü oluştu mu? Keza veri toplama, yapay zeka ve makine öğrenmesi için en önemli unsurlardan, en önemli ham maddelerden bir tanesi. Yine yapay zeka uygulamalarının şirketleri maliyet anlamında, gelir anlamında, verimlilik anlamında nasıl etkiliyor üzerinde durduk. Kısa bir aranın ardından Güzem Yılmaz Ertem piyasa hattında sizlerle olacak. Pazartesi görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.